Beraber hasat açıyoruz. Allah hayırlara vesile eder inşallah. Kurallara ülkemiz uyar da bu belayı bir an önce başımıza atarız. Bu seneki temennimiz hep bu sağlık öncelikli oldu. Gerçi her zaman önceliklimiz sağlık olması lazım ama bazen parasal işleri daha çok düşünüyoruz ama bu sağlığı daha e, problem olunca daha çok düşünür hale geldik. Evet, kurallara uyuyoruz. Sosyal mesafenin dışında e, borsamızda her türlü tedbiri aldık ve alıyoruz. Öbür tarafı da entegre ettik. Ee, üreticilerimizi onar onar alıyoruz. Her seans arasında e, dezenfekte yapıyoruz. Maske kurallarına uyuyoruz ve inşallah bu sezonu da sağlık içerisinde hiçbir üyemize, hiçbir üreticimize bu virüs bulaşmadan atlatırız diye düşünüyorum kurallara uyarsak. Hayırlı olsun. Hasadımızın öncelikle üreticilerimize, siz değerli tüccarlara, üreticilerimiz için bol, bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Siz değerli tüccarlar için de bol kazançlı bir yıl olmasını, hasat sezonu olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ve inşallah ülkemizde her şey sadece hasat değil, tüm ekonomik göstergeler düzelir. Siz değerli tüccarlarımız da üreticilerimizin alın terini daha iyi